Oh be! Sonunda belki de 2015'te yayınlanan Heaven Sent'ten beri en düzgün Doctor Who bölümü geldi. Wild Blue Yonder, tam benim sevdiğim gibi kapalı alanda geçen, atmosferik, kendi içinde başlayıp biten güzel bir öykü. Bu bölüm yayınlanmadan önce hakkında en az bilgiye sahip olduğumuz bölümdü. Ne zaman fragmanlarda bu bölümden bir klip görsek önünde sansürlü yazan bir metin görüyorduk ve ayrıca Doctor Who dergisinde bu bölümün David Tennant ve Catherine Tate dışındaki oyuncu kadrosu da sansürlü olarak yazıyordu. Bu yüzden bölümle ilgili beklentiler çok büyüdü ve ortalıkta çılgın teoriler dolaşmaya başladı. Wild Blue Yonder'da girdikleri yerin aslında bir TARDIS olduğu, hatta 15. Doktor'un veya Susan'ın TARDIS'i olduğundan tutun, bu bölümde şekil değiştiren uzaylıların olduğu, ki bu teknik olarak doğru, ve Matt Smith ile Peter Capaldi'nin şekline girip doktora işkence yapacağına kadar pek çok teori okudum. Ama geçen bölümün incelemesinde bahsettiğim gibi daha kendi içinde başlayıp biten bir bölüm olduğunu ve bu bölümde büyük bir sürpriz olmadığı için bu bölümün daha çok izlenmesini sağlamak için böyle bir yöntem izlediklerini düşündüm ki haklı çıktım. Ama sonunda hakkında daha öncesinde hiçbir şey bilmediğim bir bölüm izlemek bana harika hissettirdiği için bu sahte ümit veren pazarlamadan çok da şikayet edemeyeceğim. Bölüm oldukça creepy, karakter etkileşimlerinin harika olduğu ve David Tennant ile Catherine Tate kimyasının harika kullanıldığı bir bölüm. Tek sıkıntısı bölümün tonuyla hiçbir ilgisi olmayan jenerik öncesi bir sahneydi. O sahnedeki şaka belki ileride bir şeye bağlanır ama kullanılması gereken yer burası değildi bence. Bu ilk sahneyi boş verip bölümü izlemenizi cidden tavsiye ediyorum. Şimdi spoilerlı kısma geçelim. Bölüm TARDIS'in Isaac Newton'un bahçesindeki elma ağacına çarpması ve Newton'un üstüne elma düşürmesiyle başlıyor. Bu sahnede Newton'u Hint kökenli bir aktörün oynaması tartışma konusu oldu ama benim umurumda değil. Ben normalde tarihi figürlerin kendilerine benzeyen oyuncularca ve kendi etnik kökenlerinde ve cinsiyetlerinde temsil edilmesini tercih ediyorum. Ama bu sahnenin genel olarak gereksiz olduğunu ve atılması gerektiğini düşündüğüm için ve sadece bir şaka sahnesi olmasından dolayı çok da umursarken bulamadım kendimi. Türkiye'de yaşayan biri olarak elin İngiliz tarihi figürünü de çok da önemsemeyeceğim ne yazık ki. Bana ne yani. Ama bu sahne bölümün genel tonuyla hiç uymuyor. Bu sahnede Doktor ve Donna yanlışlıkla gravity yani yer çekimi kelimesini mavity olarak değiştiriyorlar. Bunun sonucunda zaman değiştiği için tüm karakterler yer çekiminden mavity olarak bahsediyorlar.
Got air, we've got light, we've got mavity.
Bu belki ilerideki bölümlerde işlenecek bir öykü olabilir ama bu bölüm üzerinde çok gereksizdi. Jenerik sonrası karakterlerimiz bir uzay gemisinde kendilerini buluyorlar. Ve TARDIS bir tehlike sezdiği için oradan kaçıyor ve Sonic Tornado da TARDIS'te kalıyor. Bu güvenliksiz ortamda Doktor ve Donna evrenin kıyısında bir gemide sıkıştıklarını anlıyorlar. Ve bu gemide kendilerini taklit edebilen ve John Carpenter'ın The Thing filmindeki varlıklar gibi beden yapılarını değiştirip kendi yanlarına sahip olan Not Things adındaki varlıklarla karşılaşıyorlar.
Bu varlıklar genel olarak karakterlerimizi öldürmek yerine onları korkutup onları daha çok konuşturmaya çalışıyorlar. Çünkü düşünceleri üzerinden kendilerini kopyalayabiliyorlar ve daha çok düşünmelerini sağlamayı hedefliyorlar. Bu yönden tıpkı Midnight bölümündeki gibi David Tennant'ın oynadığı doktorun antisi olan bir varlık var doktorun karşısında ve zayıf yönlerini kullanıyor. Bu bölümle ilgili anmaya değer bir şey ise Russell'ın Chibnall döneminin story arc'ları olan ve Doctor Who lore'unu tümüyle değiştiren Timeless Child ve Flux'la ilgili tutumuydu. Bu arc'lar genel olarak fan kitlesi tarafından hoş karşılanmadı ve herkes Russell'ın tıpkı ilk döneminde kendisinden önceki televizyon filmindeki doktor aslında yarı insan konusunu görmezden geldiği gibi bu arc'ları da görmezden geleceğini düşünüyordu. Ama Russell bu bölümde bu arc'ları kabul ediyor ve Chibnall'ın aksine bu arc'ların doktor üzerindeki duygusal sonuçlarını da işliyor. Bu arc'lara fikir olarak coşmasam da böyle bayağı lore'u değiştiren önemli olayların böyle işlenmesini beğendim. Ayrıca bölümün sonunda ne kadar Donna'nın ölmeyeceğinden emin olsam da sonunda cidden hadi canım ölecek mi diye endişelendim ve gerildim. Aferin Russell. Son olarak bölümün sonunda Wilf'i görmek beni mutlu etse de bu sahnenin Bernard Cribbins'in ölmeden önce çektiği son sahne olması ve onu bir daha göremeyecek olmak ise gözlerimi doldurdu. Huzur içinde uyu, dünyanın en minnoş dedesi. Bununla birlikte incelemenin sonuna geleyim. Bakalım klasik serinin en ilginç ama en az kullanılmış konseptlerinden biri olan Toymaker nasıl kullanılacak? Bu bölümde Doktor, evrenin en ucunda batıl inanç kullanmasının evrene etkileri olabileceğini söyledi. Bu önümüzdeki bölümlerde nasıl işlenecek? Giggle nasıl bir final olacak? Sonraki bölümde bunları cevap bulduktan sonra görüşürüz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip abone olursanız sevinirim. İyi günler.